Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bir saniye hemen şuyu içeyim. Çok özür dilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim şükürler olsun Rabbime. Sağlığınıza duacıyım. Ekiple beraber 5 girdik. Karşıda ekip. Ne var? Dairot. Güzel güzel. Taş açtırı Dairot var. Biraz fazla vuracak ama ben de üstesinden geleceğim. Abi şu Dairot kofu görmek istemiyorum.
Welcome to Mobile Legends!
<laughs> Sebebini siz daha iyi biliyorsunuz. <laughs> Konuşamıyorum ya.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
<clears throat> Sizin sezonunuz nasıl geçiyor arkadaşlar?
Smash them!
ATR 66 Yozgatlı mı acaba? Dur bakayım. Yozgatlı mısın? Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olup yorum atarsa çok mutlu olurum. Şu abone ol tuşuna ben hemen böyle çekersek 10 numara 5 yıldız olur. Olmazsanız güzel. Vay. Hemşerilerim geldi.
ほら、私のいないステージはつまらないだろう。人に認められるには、ま ず自分を認めなければならない。
Şu hasara bak ya.
理解してくれない奴はほっとけ。自分
Geliyorum bu arada da. Bana atlar mı bir anda ya? Onun taşı da var, o çok vurur ki.
First blood.
誰からの挑戦も受けて立
Güzel. 3 level bu arada, oynarız.
Ally has been slain. Double kill.
Pentam var.
An enemy has been
Kanka niye salmadın Furkan ya?
double kill.
つ。どのラップにもそれぞれのフローがある。
Devam edeceğim ha.
An enemy has been slain.
Harbi alırdım ha.
An enemy has been slain.
<laughs> Neyse canı sağ olsun kardeşim. Benim yon nasıl gitti ya? Farm iyi bu arada.
An ally has been slain.
Öldü ha bu. Ah be ben öleceğim. Umut.
Slain.
<laughs> Güzel. Geldim oraya.
私は自分が信じるものを表に出すことを恐れ
Ah be çalamadım. Takım maşallah ya. Yargı modu açık unutmuş.
表現者にとって怖いもの。
Çok iyisin be oğlum.
Slain the turtle. Launch attack.
14 saniye var da beni keser ha taş maş atıp.
自分の心に従え。
Launch attack.
Gördüm sizi.
衝撃を
Güzel.
Free.
Ulti atsaydı ölürdüm bu arada herhalde.
Request backup.
私のライムは完璧だ。
Üstü ittireceğim. Hayabusa gelir mi ya? İnşallah gelmez. Keser beni bu arada gölge tuttursa heal'ı basayım şöyle.
An enemy has been slain. Mega kill.
他人の評価なんてどうでもいい。
Base alacağım. Yok ya, risk almayacağım. Shutdown falan vermeyeyim. Bunu belki ikinci video koyarım. Belki tek olur, bilmiyorum vallahi. Hızlı biterse ikinciyi de koyarım.
Been slain.
Geldim oraya da. Aa, atlayamadım.
Shut down.
Kötü oldu.
私のラップに驚いたか。
Mega kill. Double kill.
Güzel. Üste gidiyorum ben. Benim hasarım bayağı iyi ya. Gökkıran alacağım.
An enemy has been slain.
Geleceğim mi? Hadi çok farm var.
Your team destroyed a turret.
何衝撃を感じろ。
Güzel.
Monster kill. An ally has slain.
Güzel güzel güzel. <laughs> Moskova geliyordu vallahi.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Vur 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 vur.
ラップの神様になった気分だ。私のライムは完璧だ。
Bu arada beni keser ha. 2 level fark var ama.
私のラップに驚
Hemen bir umutsuzluk çekeyim.
そして誇りに思え。
Ah be, gök kıranı kalmadı. Ölsün o. Yakmaya ölecek o. <laughs> Çok iyi be.
信じればいいんだ。
Umutçum da Umutçum.
どのラップにもそれぞれのフローがある。
Oraya burnu ittiriyor gerçi de.
他人の評価なんてどうでもいい。
Umut oradan <laughs> çalıyordu az kala. Flash attım, hiç vermem. At onu. Çok iyi be.
Team destroyed a turret.
Dönme gölgene. Gölgesine dönüp gelseydi beni keserdi.
表現者にとって理性は怖いものだ。
Aslında Lord alalım ya. Çık.
Initiate retreat.
ほら、
<laughs>
Slain the turtle.
Hiç bakmadım. Ben geri çekil dedim ama.
ラップの神様になった
Yok, yetişemezdim ki.
私は自分が信じるものを表に出すことを恐れたりはしない。
Umut da buradayız da.
人に認められるにはまず自分を認めなければならない。
Daha Ensar ittirdi ya. Bende kalmadı. MVP bende herhalde ya.
誰からの挑戦も受けて立つ。
Ölmezsem. Umut.
自分の心に従え。そして誇りに思え。
Kona vermem.
どのラップにもそれぞれのフローがある。
An enemy has been slain.
表現者にとって理性は怖いものだ。
Moskov tek yemeğe hazır mısın?
Team destroyed a turret. Legendary.
Hazır.
理解してくれない奴はほっとけ。自分を信じればいいんだ。
Destroyed a turret. Legendary.
Arkadaşlar like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Güzel bir videoydu, keyifli videoydu, hızlı videoydu.
Victory.
Güzel 39 yıldız olmuşuz. Artı kaç aldık? Almışız MVP'yi. 67'yi almışız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Böyle hasarda göstereyim. Allah'ıma emanet olun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim. Şükürler olsun Rabbime. Sağınıza duacıyım. Ekiple beraber 5 girdik. Valla bayağıdır kaybediyoruz.
Bulaşıp bulaşıp duruyordu.
To Mobile Legends.
Furkan falan <laughs> sinir oldu. Dedi orman ben oynamayacağım. Böyle olduk. Karşıda bu şekilde oldu. Sizler nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol winner alıyorsunuzdur. Bu ara kaybediyorum ya. Nazarınız mı oldu bilmiyorum. <laughs> Takılıyorum tabii. Kaybediyorum bu ara. Bayağı düştü ya. 10 maç 2-3 tane kaybettim. Ya 3-4 tane kaybettim. 6 tane win falan vardır. <laughs> Yok diye. <laughs> Bu ara Hayabusa ne bileyim enteresan şanssızlığı var Hayabusa'da. Normal Hayabusa çok güzel oynuyor kendisi. 3 maçtır falan kaldığı zaman bronz oluyor. Biz onun dalgasını geçiyoruz Umut'la da. Sesi falan kapattı. Onun gönlünü alırım.
どのラップにも
Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. 2500 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Vallahi beni destekliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Girişiye geldim.
私は自分が 信じるものを表に出すことを恐れたりはしない。
Çok iyi. Güzel oldu, nice.
私のライムは完璧だ。
Q bayağı güçlü bir çar ya. Bence Banyosu. Ya şu an bence ormanda en güçlü çar sizce ne bilmiyorum ama bence suyu çok güçlü. Hem kaçma şey olsun. Taşı varmış. Çok üstün bir çar bence. Banlanması gerek veya siz alacaksınız bence alınması lazım. O şekilde düşünüyorum. Siz ne şekilde düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz. Oyun dondu ha orada bir. Şu önden ittirecektim de. Orada oyun bir dondu.
Attack!
Buraya gelirse keserim de üstte mi gözükmüyor ki.
Slain.
ラップの神様になった気分だ。
Killing spree.
私のラップに驚
Güzel.
Double kill. An enemy has been slain.
Güzel güzel. Bayağı öne geçtik ya. Gök kıran falan yaparım. Güzel olur. Karşılaştır Silvan'ın bayağı arttı bu ara ya. Bayağı geliyor.
誰からの挑戦も受けて立つ。
An ally
İttiririm orayı tekrardan.
他人の評価なんてどうでもいい。
Spree.
Güzel şeyden çaldık o kili. Şuradan iyi gold alırım.
理解してくれない奴はほっとけ。自分を信じればいいんだ。
Launch attack has been slain. Okay.
Güzel. Furkan'ın kötü şeyler yapıyorlar orada.
私は自分私のラップに驚い
Ölmeyeyim. Güzel. Kuleyi açarım da şimdi Freme'ye gelir ya. Hiç uğraşamam, ölmeyeyim.
表現者にとって理性は怖いものだ。
Çok özür dilerim. İntern lose maçı var. Onu koyabilirim bunun arkasına.
誰からの挑戦も
Vur Batuhan vur.
Godlike.
何があっても私はラップを諦めない。
Team destroyed Unstoppable.
どのラップにもそれぞれのフローがある。
Benim telefon yine kastı ya.
攻撃を
Monster kill.
Niye kasıyor bilmiyorum.
Double kill.
Güzel asist aldım. Sur verebilirler ya büyük ihtimal.
ほら、私のいないステージはつまらないだろう。
Killing spree. Team destroyed
私のラップに驚いたか。
Your Destroyed a turret.
Güzel.
他人の評価なんてどうでもいい。
An ally has slain the turtle.
Öldüm bu arada ya.
ラップの神様になった 気分だ。
Atlaman lazım şey ya.
Legendary.
<laughs> Onu almam güzel oldu.
Godlike.
私のライムは完璧だ。
Çok iyisin be.
Legendary.
Adam adam.
人に認められるには、まず自分を認めなければならない。
Orada bir korktum ya hocam diye.
Mega kill. Godlike.
Yettim yettim.
理解してくれない奴はほっとけ。
Legendary.
自分を信じればいいんだ。
<laughs> Çok vuruyor çarı ya.
Your team destroyed a turret. Okay.
自分の 心に従え。
Bugün bayağı yenildim ya. Böyle
そして誇りに思え。
iki orman yapacağız kanka diyor. Ben orman salamam diyor. Raid atıyoruz. Mehmetçimle girdik.
私のライムは完璧だ。
Doğu. Yok, Mehmet'te iyi rate'i var. 2000 genel maç 66 rate'i var.
Your team destroyed a turret.
Yok abi. 5 gireceksin ya.
ほら、私のいないステージはつまらないだろう。
Vallahi kafa rahat 5 olunca. Herkes ne oynayacağını biliyor.
Your team destroyed a turret.
Kavga yok, gürültü yok. Orada böyle takımımızda küçük böyle çatışmalar olur. O da tuzu biberi tabii canım.
誰か らの挑戦 も 受けて立つ。
Biz de insanız yani sonuçta.
ラップの神様になった気分だ。
Legendary.
Bu da bitiriyor herhalde.
何があっても私 はラップ
Ben hala kule açıyorum.
You destroyed a turret.
を諦めない。
Your team destroyed a turret.
Ama sur vermediler, şaşırdım ya.
どのラップにもそれぞれのフローがある。
Geldim.
Unstoppable! Launch attack!
Tüh, tek yemedi. <laughs> Ensar aldık böyle.
Monster kill!
You destroyed a turret.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum.
Been slain.
自分の心に従え。
Double kill.
<laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Ulan Freya ya.
Victory!
Bayağı düştüm, 35-36 falandım işte. Şimdi yeni yeni çıkıyoruz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.